Bir tane çekmiştik.
Buyurun. Beklediğimize değdi değil mi? Aşkım Kapışma. Muhteşemdi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hakkınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Ben
Evet, şimdi hediyelerimiz var. Hediyelerimizin çekilişi neyle başlıyoruz? Ee, Sony Action Cam. Bunun için bir çekiliş yapıyoruz şu anda.
süper. Ben mi çekiyorum?
Buyurun.
Tamam. Çektim. Okuyor muyum? Direkt.
Lütfen.
bin üç yüz yetmiş dört.
bin üç yüz yetmiş dört. Buyurun.
<laughs> Orada süper. Tebrik ederim. Güle güle kullanın. Ah buyurun. <laughs> Güle güle kullanın.
Evet. E, L G Soundbar. Bunun için çekiliş yapıyoruz şu anda.
Tamam.
Buyurun.
Ben mi çekeceğim hepsini?
Lütfen.
Tamam.
Evet, hepsini size çektiriyoruz.
bin dört yüz yetmiş altı.
bin dört yüz yetmiş altı.
Oraya çalışıyorum herhalde oldu. <laughs> Biraz daha karıştırmam lazım ya.
Evet, vallahi şöyle bir iyice karıştıralım değil mi?
Tamam, tamam. <laughs> Evet.
Tebrikler.
Bu bayağı büyükmüş. Evet.
Çektiniz mi?
<laughs> Buyurun.
Eyvah, eyvah.
Güle güle kullanın.
Güle güle kullanın.
İnşallah
Ee, iPad. Box'sız olanında.
nasıl olacak? iki bin bir.
iki bin bir gitmiş.
<laughs> Gelmemiş.
Bir tane de.
Evet. bin üç yüz yetmiş iki.
bin üç yüz yetmiş iki de yok.
Allah Allah.
Devam.
Boş. <laughs> bin üç yüz kırk yedi.
bin üç yüz kırk yedi. bin üç yüz kırk yedi. Devam. iPad eve götürüyorum.
bin dört yüz seksen dokuz.
bin dört yüz seksen dört.
Aha, seksen dokuz.
Bravo. Evet. Tebrikler.
Şöyle karıştırayım. Güle güle kullanın. Tamam mı?
Evet, bir, bir iPad, bir iPad daha. İsim, çok özür dilerim. İsminizi paylaşır mısınız bizimle biz? Ömer Esenboğa. Evet.
Çektim bir tane.
Diğer iPad'i de, bir iPad'imiz daha var.
bin doksan sekiz.
bin doksan sekiz.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Bacanak filan mısınız? <laughs> bin doksan dokuz süper ya. bin doksan sekiz. Bir rakam.
Kendinizi de tanıtın.
Ee, Onur Modacı.
Güle güle kullanın. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sırada evet televizyonlara geldik. L G kırk üç inç dört K falan.
bin dört yüz seksen iki.
Evet. bin dört yüz seksen iki.
Yok, gelmedi mi?
bin dört yüz seksen iki yok.
Yok. Evet. bin üç yüz otuz beş. Ha.
Vermeyeceksiniz değil mi? <laughs> Kucaklayıp götür.
Hadi iyisin yine, hadi.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Melih Yaman.
Duygularını öğrenebilir miyim? <laughs> Öyle mi? Güle güle kullan ya. Tebrik ederim gerçekten.
Tebrikler tekrar. Ay, götüremeyecekseniz burada kalsın.
Çekiyoruz. <clears throat>
Evet, bir televizyonumuz daha var.
bin dört yüz seksen altı. Siz mi? Hanımefendi mi?
Buyurun.
Bravo. Bir kadın bekliyordum, geldi.
Tebrik ederim.
Harikasınız. <clears throat> Güle güle kullanın.
Tebrikler.
Süper.
Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Kendinizi tanıtırsanız.
Özlem Tezgel.
Özlem Tezgel. Tezel.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun Aşkın Bey, her şey için son derece güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
sheild iki bin on altıda inşallah sizleri yine aramızda bekliyoruz. İnşallah sizler için faydalı ve güzel bir gün olmuştur.